Evet hayatım. Merhaba arkadaşlar. Marulumuzu ektik. Şimdi sulayacağız. Can suyunu vereceğiz. Evet, mahsullerimizi topladık böyle. Evet arkadaşlar, artık mahsulleri e, toplamanın tam zamanı. Düzgün tut hayatım. <laughs> İsmet de acemi olduğu için biraz. <laughs> Evet arkadaşlar, biz inşallah yapacağız ya biz bu işi. Evet, eşimle birlikte biz bu işi yapacağız ya. Hayatım düzgün tutsana canım benim ha. Evet, böyle göster şurayı şöyle. Evet arkadaşlar. Biraz daha seyredeyim bu havanın güzelliğini. Evet. Can dostlar, can kardeşlerim. Evet. Burayı da göster hayatım. Demeyin ki çalışmıyorsun dem. Öyle değil hayatım, canım benim. Kendini niye göster? Canım. Canını yerim senin. Ha kocişkom ha. Evet arkadaşlar.
Derin kaz, derin, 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 derin.
Tamam hayatım, derin de yapın.
Şöyle şeye doğru git.
Evet. Böyle göster göster canım benim, göster. Göster. Evet, böyle seyredeceğim. Marullarımız olunca da gö- size göstereceğim. Evet kardeşlerim. Değerli takipçilerim. Sirken otunu sormuşsunuz. Evet kardeşler. Ee, şu, bu. İyi, altından tutsaydın iyi olacaktı hayatım. Şu sirken otu şu efendim. Bunu da toplayacağım. Pişirmesini de size göstereceğim. Daha halen çok heyecanlanıyorum. İnanır mısınız? Ben bilmeyeceğim, yapamayacağım bir şey olacak diye. İnan. Şunları da seyredeyim. Ondan sonra görüşürüz arkadaşlar. Bana abone olmayı unutmayın. Gitgide de her şey daha güzel olacak. Evet arkadaşlar. Görüşürüz canlar. Evet, kapatır mısın hayatım, ortaya bas.